Herkese tekrardan selamlar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Koni ile alakalı soru çözümlerimize devam ediyoruz. Bir yenisiyle karşınızdayız. Hemen başlayalım isterseniz. Bakın diyor ki sorumuz. Taban merkezi O olan yanda verilen koni şekildeki gibi T A B noktalarından geçen bir düzlem ile kesişiliyor ve T A B üçgeni oluşturuluyor. Burada kesi, kesiliyor olacak bu. Kesiştiriliyor yazmışız arkadaşlar. Tamam. T A B C üçgeni oluşuyor. Bakın burada verilmiş. Buna göre T O eşittir altı birim ve oluşan T A B üçgeninin alanı elli birim kare, A B eşittir on birim olduğuna göre koninin hacmini bulunuz demişiz arkadaşlar sizlere. Şimdi öncelikle bakın bizden ne istiyor? Koninin hacmini istiyor. Peki hacim neydi arkadaşlar? Biz V ile gösteriliyoruz. Bunun da anlamı şuydu bakın, bir bölü üç çarpı taban alanı çarpı yükseklikle aslında buradaki konimizin hacmini buluyoruz. Peki buradaki taban alanı dediğimiz durum ne? Hocam burada tabanımız var. Bakın dairesel bir tabandan bahsediyoruz. O zaman buradaki dairesel tabanımızın alanı hemen şöyle yazarsak bunu daha da ayrıntılı bir şekilde bir bölü üç çarpı pi çarpı r'nin karesi buradaki taban alanıdır. Eğer biz şöyle bir şu şekilde çekip burayı da R olarak gösterirsek, yani yarıçapını R olarak tanımlarsak pi çarpı R kare burada taban alanıdır. Çarpı yüksekliğimiz ise işte şuradaki T O uzunluğu H olan değerdir arkadaşlar. İşte bu denklemi yaptığımızda olayı çözeceğiz. Şimdi ilk olarak başlayalım. Bakın T O uzunluğu, T O neresi? Tepe noktası burası, O noktası burası. T O uzunluğunu adam bana altı vermiş. O zaman dersem ki ben buraya T O eşittir altı birim. Bu da aynı zamanda bu bir dik e, koni olduğu için burası doksan derece olacak. Dolayısıyla bu T O dediğimiz uzunluk aynı zamanda H'e eşit oluyor arkadaşlar. Biz bu şekilde H'ı da bulmuş oluyoruz. Yani buradan bunu bulduk. Şimdi burada bilinmeyen tek bilinmeyen R'dir arkadaşlar. Yani yarıçaptır. Eğer ben yarıçapı çözebilirsem konuyu, soruyu çözerim, olayı bitiririm. Şimdi gelin bunu bulmaya çalışalım. Nasıl bulacağız arkadaşlar? Burada artık verilen bilgileri kullanacağız. İlk olarak demiş ki bakın oluşan T A B üçgeninin alanı elli birim kare ve A B uzunluğu eşittir on birim. O zaman şuradaki şu uzunluk on birim arkadaşlar. Şimdi buna gelmeden önce bir de şunu söyleyeceğim. Arkadaşlar buradaki bu T B uzunluğu ve buradaki T A uzunluğunun neye tekabül ettiğini bir anlamaya çalışalım. Nedir arkadaşlar? Bakın nedir? Tepe noktasından taban dairesi çevresine çektiğim bir uzunluk buradaki T B uzunluğu. Ya da bakın buradaki tepe noktasından taban dairesi çevresine indirdiğim şuradaki şu uzunluk aslında T A uzunluğu. Peki bunun anlamı neydi? Yani tepe noktasından buradaki taban dairesi çevresine çekmiş olduğumuz bu uzunluklar bize neyi ifade ediyordu? Ana doğru parçasını ifade ediyordu arkadaşlar. Ana doğru parçası uzunluğuymuş. E bu da aynı şekilde. Yani buradaki T A ve T B aynı. Şimdi ben buradan bunu bu tarafa doğru alayım arkadaşlar. Peki neden bunu yapıyoruz? Bakın buradaki amacımız R'yi bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Eğer R'yi bulursak olayı çözeceğiz. Peki R'yi nasıl bulabiliriz? Şu şekilde. Ben buradan eğer şöyle bir uzunluk çekersem tam bu taban çevresine geliyorsa şu uzunluk nedir? R'dir hocam. E buradaki uzunluk H ve bu ikisi birbirine diktir. Bakın burada ne dedik aslında? H olan, R olan ve şuradaki bu ana doğru parçasını biz L dememiş miydik arkadaşlar? Yani o şekilde isimlendirmiştik. Bakın burada H, R ve L olan bir dik üçgen elde ettik. Şimdi buradaki bu dik üçgen, dik üçgen için Pisagor bağıntısı yaparak R'yi bulabiliriz. Ama tamam, ben buradaki H'ı biliyorum ama L'yi de bilmiyorum. E şimdi A'yı da bilmiyorum. Şimdi iki bilinmeyeni nasıl çözeceğim? Çözemeyeceğim. O yüzden öncelikle buradaki L'yi yani ana doğru parçası uzunluğunu bulmam gerekiyor arkadaşlar. Tamam mıdır? Şimdi bunun için çalışalım bakalım. Ne yapalım dedik? Buradaki T A B üçgenini kullanacağız. Çünkü adam bize bununla ilgili bir bilgi vermiş. Gelin ben şuradaki bu üçgeni şöyle dışarı çıkarırsam, yani buradaki T A B üçgenini biraz daha karşıdan net bir şekilde bakacak şekilde getirirsem, sanki burası T noktası, burası A noktası, şurayı da şöyle birleştirelim. Burası da B noktası gibi olur arkadaşlar. Ve bize adam A B uzunluğunu on demiş. O zaman şuradaki şu uzunluk on. Adam bize alanını vermiş. Üçgenin alanı. O zaman ben buradaki bu üçgenin alanına A dersem nasıl bulunuyordu üçgenin alanı arkadaşlar? bir bölü iki çarpı taban uzunluğu çarpı H, yani yükseklik H, Ü diyelim buraya. Üçgenin yüksekliği. Şimdi o zaman ben üçgenin yüksekliğini bulmak için ne yapmam gerekir? Buradan şöyle uzunluğu indirmem gerekir. Değil mi? İndirdim buradaki uzunluğumuzu. Ve bakın arkadaşlar bu böyle buraya dik gelecek. Şimdi şöyle bir durum var. Dedik ki buradaki T B L'dir. Yani ana doğru parçası uzunluğudur. Ama buradaki T A da L'dir. Yani ana doğru parçası uzunluğudur. O zaman burada bir ikizkenar üçgen var. İkizkenar üçgende ben böyle H indirirsem H üçgen diyeyim. Bu kenarı ikiye böler arkadaşlar. Burayı beşe beş diye böler. Tamam mıdır? Peki devam edelim o zaman. Buradaki alanımızın uzunluğunu o zaman bize elli vermiş ve ben bunu şu şekilde bulurum. Bakın bir bölü iki çarpı T A, T U dediğimiz taban uzunluğu. Bakın A B'den bahsediyorum. Yani on birim çarpı H üçgen dediğimizde H Ü yani şurası değil mi? Evet hocam. Buna da H üçgen diyelim. E burada tek bilinmeyen H üçgen. H üçgenimizi bulalım arkadaşlar. H üçgen eşittir. Bununla bunu sadeleştiririm. İçler dışlar çarpımı yaparım. on olur arkadaşlar. on birim. Tamam mıdır? Bakın H üçgenimizi bulduk arkadaşlar. Biz artık buradan L'yi bulabiliriz. Neden? Bakın burada bir dik üçgeni var. Bir kenar uzunluğu beş olan, bir kenar uzunluğu H Ü olan, bir kenarı da L olan bir Pisagor üçgeni, dik üçgen var burada. Yani şu şekilde yazalım bakın. L'nin karesi eşittir H Ü'nün karesi artı beşin karesi arkadaşlar. Tamamdır. Bakın biz bunu elde ettik ve buradaki H Ü dediğimiz üçgenin uzunluğunu da yüksekliğini de bulmuş olduk. on birimmiş. Direkt bulabileceğiz. Şimdi burası kalsın. Olayı çözdük artık. Gelin bir de işte şuradaki ikinci durumu kullanacağız demiştik. Neydi o? O da buradaki R'yi bulmak için bir Pisagor üçgeni daha kullanıyoruz. Yani burada bir dik üçgen daha var. Onu da istiyorsanız şöyle şuraya çekmeye çalışayım. Bakın üçgenimiz şu şekilde. Burası sanki T noktası. Burası bizim O noktamız. Ve sanki şöyle biraz dikine gibi çekeyim. Hani bu biraz burada ya. Burası da B noktası arkadaşlar. Aslında şöyle bir üçgen daha var burada. Burası B. Buraya R dedik. Bakın burası H, burası da L. Tamam mıdır? Ve bu birbirine dik arkadaşlar. Şimdi işte bir ikinci durum da şu. Ben burada nasıl bunu bulmaya çalışıyorum. Ama bunu bulmak için bunu ve bunu kullanmam gerekiyor değil mi? Buradan yazalım isterseniz. Nedir formülümüz? L'nin karesi eşittir. Bakın R'nin karesi artı H'nin karesi. Bakın tekrar dikkat edin. Buradaki H Piramidin yüksekliğidir. Buradaki H Ü burada oluşan üçgenin yüksekliğidir. İşte bakın arkadaşlar, elimizde iki tane denklemimiz var. Birinci denklemimiz bu. Bir ikinci denklemimiz bu arkadaşlar. Elimizde iki tane bilinmeyenimiz var. O zaman iki denklem, iki tane bilinmeyen çözülebilir demektir. Buradan çözümümüzü yapacağız arkadaşlar. Tamam mıdır? Yani tek amacımız bizim şuradaki R'ye ulaşmak için iki farklı denklem elde etmekti. Çünkü yoksa bulamıyorduk. İki tane bilinmeyenimiz vardı arkadaşlar. Peki hocam nasıl yapabiliriz? Bakın burası da L kare, e burası da L kare. O zaman ben bu L kareleri devreden çıkarıp da direkt şöyle işlem yapabilir miyim bu ikisinden? Yani yerine yazma metoduyla H Ü'nün karesi artı beşin karesi eşittir R'nin karesi artı altının karesi yazabilirim artık. Çünkü buradaki H dediğimiz değer altı olduğunu biliyoruz. E ben buradaki H Ü'yü de on buldum. Yani onun karesi. Artık şuradan devam ediyorum arkadaşlar. Burada sadece R kare kaldı. Bunu da karşıya attığımı düşünelim. Ne, ne olacak en son değerimiz? onun karesi artı beşin karesi eksi altının karesi arkadaşlar. Buradan R kare dediğimiz ifade şu hale gelir. Bakın burası yüz olur. Burası yirmi beş olur. Artı yirmi beş eksi otuz altı oluyor. Buradan da otuz altıdan çıkarsam altmış dört olur. altmış, yetmiş dört, seksen dört, seksen dokuz mu oluyor arkadaşlar? O zaman R kare dediğimiz ifade seksen dokuz. Buradan R dediğimiz ifade ise kök seksen dokuz çıkıyor arkadaşlar. Tamamdır. Bakın şu an R'yi de bulmuş oldum. Artık her şeyi buldum arkadaşlar. Gelin yapacağımız tek işlemi buradan sonra V'yi direkt formül olarak yerine yazmak ve cevaba gitmek. bir bölü üç çarpı P'yi de istiyorsanız Pi olarak kalsın çarpı R kareyi yani kök seksen dokuzun karesi demektir bu da. Çarpı H'ımız da altı yani altı. Buradan bakın şu ikisini sadeleştirin. Burası iki olur arkadaşlar. Kare ile bu birbirini götürür. Burada sadece seksen dokuz kalır. Yani cevabımız V eşittir seksen dokuz çarpı ikiden yüz altmış, yüz yetmiş sekiz. yüz yetmiş sekiz pi santimetre kareymiş arkadaşlar. Bizim buradaki hacmimiz. Tamam mıdır? Bakın güzel bir şekilde sorumuzu çözdük. Umarım anlaşılmıştır. Geçiyorum arkadaşlar. Geldik şimdi bir diğer sorumuza. Bakalım soru bize ne diyor? Diyor ki yandaki şekilde yüksekliği otuz centimetre olan koni biçimindeki bir kaba bir musluktan sabit hızla su akmaktadır. Tamam. Bir saat içerisinde kapta biriken suyun yüksekliği on iki centimetre olduğuna göre kabın kaç saatte dolacağını bulunuz demişiz arkadaşlar. Şimdi burada tamam ne olduğunu anladık ama bir mantık yürütmemiz lazım. Şimdi ne yürüteceğiz hocam? Diyorum ki bakın arkadaşlar, buradaki bu işe bir yorum katmak, bir hesap katmak, bir formülize etmek gerekiyor. O da şudur. Diyelim ki elimizdeki musluk şu olsun bakın. Buradan musluğumuzu çizdim. Şöyle musluğumuz var. Açmışız musluğu. Buradan doluyor su. Tamam hocam. Diyelim ki bu musluğun sabit hızla akacağı için hiç değişmeyecek. O zaman bakın bir saatteki su miktarı bir saatte ne kadar su aktığını bulalım? V kadar aktığını bulalım. Tamam mıdır? Peki hocam ben buradaki tüm kabın dolacağı saati bulmak için ne yapabilirim? Aslında şunu yapabilirim. Diyelim ki buradaki bu koni şeklindeki tüm kap hacmi diyelim. Tüm kabın hacmi. Yani tüm kabın hacminin on V olduğunu bulalım. Şimdi bir V doluyorsa ve bu bir hacimdir değil mi? bir saatte V kadar doluyor. Hocam bana tüm kap lazım. E, tüm kaba ben on V dedim hacmine. O zaman on V'nin ne kadar dolacağını buraya n saat diyeyim işte. Mantık budur. bir saatte bu kadar doluyorsa kabın tamamı işte şu kadar saatte dolar deyip bir doğru orantı kurmamız gerekiyor. Şimdi buradaki n'yi bulmaya çalışıyorum ben. Çünkü adam bana kaç saat diyor. E n'yi de buradan ben içler dışlar çarpımı yaparak bulursam, bir doğru orantı olduğunu görürsem aslında olay şuna döner. Bakın on V bölü V. Yani bunun anlamı daha da matematiksel olarak bir formül üretmeye çalışsak şudur. Hocam biz eğer bir musluk tarafından doldurulan suyun miktarı işte burada akan su V kadar gibi de düşünülebilir. Tamam mı? Öyle de düşünülebilir. Buradan akan suyun V miktarı saatte ise kabın tamamı dolması için işte diyelim ki on V ise on V akması lazım değil mi? O da on saatte işte gibi. Yani şu şekilde yapılabilir bakın. Tüm, tüm kap hacmi bölü sadece bir saatteki dolan hacim dersem, bu oranı yaparsam işte bir kabın ne kadar saatte dolacağını bulmuş olurum arkadaşlar. Peki istiyorsanız bunu biraz daha formülize edelim. O zaman olayımız şu olacak. Gelin burada biraz daha artık yazalım. Şöyle bir referans eksen aldık. Bakın bu bizim koni eksenimiz olduğunu düşünelim. Şu üst noktamız O bir olsun arkadaşlar. Yani üstteki asıl konimizin tabanı olduğunu düşünelim. Şuradaki tam şu orta noktayı da O iki olduğunu düşünelim arkadaşlar. Burası da nedir? İşte şu işte şimdiye kadar dolan kısmı şuradaki hacmi. Buradan eğer ben şöyle çekersem ne olur burası? R bir olur. Büyük hacmi olur. Yani buradaki tam koninin hacminin taban dairesi çap olur. Eğer ben şuradan şöyle şuraya kadar çekersem bu da şu ana kadar dolan kısmın R iki hacmi olur arkadaşlar. Onun dışında adam bize yüksekliği vermiş ve otuz centimetreymiş. Kabın dolan hacmi ise on iki. O zaman bakın konimizin tepe noktası burası gibi oluyor. Ters çevirmişiz. Şuraya ben H iki derim. O zaman şuradaki şu uzunluğun tamamı ise H bir olur arkadaşlar. Tamam mıdır? Ve bunları da bize vermiş. Peki hocam ben şimdi bunları ne yapacağım? İşte burada şöyle yapacağız bakın. Öncelikle yazalım. Tüm kabın tüm hacmini bulmaya çalışıyorum. O da nedir? Bakın bir bölü üç çarpı e, pi çarpı R'nin karesi çarpı H bir. Ama bunlar R bir H bir. Tamamdır. Çünkü büyük küpten, e, büyük koniden bahsediyorum. İkincisi ise bir bölü üç çarpı bakın pi çarpı R ikinin karesi çarpı H iki. Aslında buradaki değerleri sadeleştirebiliriz. Bakın bu bir bölü üç ile bu bir bölü üç, buradaki pi'ler gider. Yani aslında sadece şöyle bir oran var arkadaşlar. R birin karesi çarpı H bir, R ikinin karesi çarpı H iki oranı var burada değil midir? Bu oranla olayı çözeceğiz. Şimdi gelin bu oranı bulalım. Nasıl bulacağız hocam? Buraya bakın. Tüm koniyi gözünüzden silin. Burada sadece şu çizgimiz, eksenimiz ve şuradan şöyle çizdiğimizde sanki bir üçgen olduğunu düşünebiliriz, görebiliriz. Ve sanki bir de şurada O iki olan tabanı ve H iki olan ve tepe noktası olan ikinci bir üçgen var. Yani burada iki tane üçgen var. Ve bunlar, şunlar birbirine paralel olduğu için arkadaşlar burada sanki benzerlik kurabiliriz. Yani açı, açılar şu açılar benzer. Buradaki yükseklikler ve paralellik olduğu için bunda benzerlik var. Bunu kurabiliriz. O zaman bakın şuranın şuraya oranı bölü buranın tamamına oranı bana benzerlik oranımı verir. O da şu demektir arkadaşlar. Bakın ne yapacağım? on iki bölü otuz. Bu da eşittir. Ne olacak? R iki bölü R bir. O zaman şöyle diyeceğim bakın. R iki bölü R bir. Bu aynı zamanda neye eşit olacak arkadaşlar? H iki bölü H bir. Değil mi? H iki bölü H bir arkadaşlar. İşte bizim buradaki benzerlik oranımız budur arkadaşlar. Ben buna benzerlik, benzerlik oranı diyorum. Oranı. Tamam mıdır? Buradan istiyorsanız bakın. Şimdi iki yol söyleyeceğim sizlere. Hemen ikisini de yapalım. İlk yolumuz şudur arkadaşlar. Biraz uzun bir yol bu ilk yolumuz şu şekilde. Ben bunu altıya bunu da altıya bölebilir miyim? Evet. En son ne kalır? Bakın iki bölü beş kalır. Ve bu da eşittir nedir? R iki bölü R bir'dir arkadaşlar. Bunu biz şöyle yazabiliriz. İçler dışlar çarpımı yaparsam iki R bir eşittir beş R ikiymiş arkadaşlar. Ve burada şöyle bir durum var. Bunu K'ya bağlı, yani başka bir değişkene bağlı yazarsam ben şuraya bakın beş K'ya iki K diyebilirim değil mi? O zaman ne demektir? Bakın R bir dediğim ifade beş K, R iki dediğimiz ifade iki K'dır arkadaşlar. Şimdi aynı şeyi H'lar için yapacağım. Çünkü bana burada H'lar da lazım arkadaşlar. O da şudur bakın. Ee, yine aynı benzerlik. Bakın içler dışlar çarpımı yaptığımızdan şu meydana gelir. Şuradan şöyle yapalım. Ee, iki H bir eşittir beş H iki olur. Buradan da yine başka bir değişken yazacağım burada da. Diyeceğim ki H bir eşittir beş L, H iki eşittir iki L arkadaşlar. Şimdi bakın hepsini benzerlik oranına bağlı bir şeye göre bulduk. Geleceğim bunları buradaki denklemde yerine yazacağım ve diyeceğim ki bakın N oranı o zaman buradaki sayı eşittir R birin karesi. R bir ne buldum ben? beş K buldum. O zaman yirmi beş K'nın karesi. Var mıdır bir problem? Yok hocam. Çarpı H bir. H bir ne bulduk biz buradan? Bakın beş L bulduk. beş L. Bu L'ler götürecek birbirini. Hiç korkmayın o yüzden. Şimdi R ikinin karesi nedir R iki? Hocam dört, iki K. O zaman bunun karesi dört K'nın karesi çarpı hocam H iki de iki L. O zaman ben buraya iki L yazarım. Ne olur? Bakın buradaki K kare ile buradaki K kare, buradaki L ile buradaki L birbirini götürür. Ve en son buradan yirmi beş çarpı beşten yüz yirmi beş bölü beş şey pardon yüz yirmi beş bölü sekiz. Tamam mıdır? Bakın bu şekilde birbirini götürdü. yüz yirmi beş bölü sekiz kaldı. Bunu bu şekilde bırakmayalım. Bunu saat olarak çıkıyor ama bunu buradan bölersek aslında bizim cevabımız on beş çıkar arkadaşlar. on beş yüz yirmi yapar zaten. on beş virgül altı diyelim. Yani on beş virgül altı saatte bizim buradaki koni şeklindeki kabımızın tamamı doluyormuş arkadaşlar. Bakın bu nasıldı? Bu birinci yöntemimizdi. Biraz uzun ve orantı kurarak kurduğumuz yöntemdi. Bir de bakın arkadaşlar biz şuradaki şu benzerlik oranı alarak sizlere bunu da göstermek istiyorum. Şu şekilde. Bizim benzerlik oranımız var ve şöyle yazalım. Benzerlik oranı. Neydi benzerlik oranımız? iki bölü beş arkadaşlar. Ve bu şu şekilde R iki bölü R bir bu da eşittir H iki bölü H bir. Şimdi geliyorum buradaki olayı biraz daha anlamaya. Bakın arkadaşlar benzerlik Oranı ne ile alakalı? Benzerlik oranı bize ne hakkında bilgi veriyor? Uzunluk hakkında bilgi veriyor arkadaşlar. Uzunluk. Ve birimi nedir? İşte santim ya da metre ya da işte ne bileyim e, birim. Bakın birim gibi bir şeyler söylenir değil mi? Bu tarz bakın birinci dereceden uzunluklardan bahsediyoruz biz. Peki ben buradan eğer alana geçebilir miyim? Yani alanla ilgili bir değer bulabilir miyim diye düşünebilir misiniz? Evet, bakın buradan alana geçilebiliyor. Alan diyorum. Peki alanın birimlerini yazalım arkadaşlar. Alanın birimleri bakın santimetre kare ya da metre kare ya da birim kare şeklinde değil mi? Bir de bakın alana geçtik ama buradan hacime geçebilir miyim ben? Evet, hacime de geçebiliriz. Hacim dediğimiz ifade de hacim olarak yazıyorum buraya. Ve birimlerine bakalım arkadaşlar. Bakın santimetre küp ya da metre küp ya da adam bize birim küp diyor değil mi? Bu şekilde söylüyor. Neden? Çünkü burada hacim dediğimiz üç tane uzunluğu çarpıyoruz arkadaşlar. Alan dediğimizde iki uzunluğu çarpıyoruz. Uzunluk sadece bakın istiyorsanız göstereyim. Uzunluk dediğimiz sadece budur. L kadar. Bakın ya da metre. Şuraya metre yazayım. Bakın alan dediğimiz olay şöyle bir şeydir. Şimdiki yazıyorum böyle kafadan atıyorum. Bakın burası bir uzunluk metre, burası da bir uzunluk metre. Çarptığımızda metre kare cinsine oluyor. Geldim buraya hacime. Hacim dediğimiz ifade şöyle bir şeydir bakın arkadaşlar. üç tane ayrıt uzunluk birbirine çarpılması gerekir. Dolayısıyla bir kere taban alanı çarpı yüksekliği. Bakın burası bir, burası iki, burası üç. Yani metre çarpı metre çarpı metre gibi bir şey oluyor ve küp oluyor. Şimdi burada olay şudur arkadaşlar. Biz bir benzerlik oranı elde edersek benzerlik oranı uzunluklar cinsinden elde edilir. Yani o zaman ben buraya iki bölü beş benzerlik oranı buluyorsam buraya B O diyorum arkadaşlar. Bu bizim oranımızdır. Okey. Bakın metre cinsinden, sadece uzunluk cinsinden bu. Ama ben buradan diyelim ki alana geçmek istiyorum. Ne yapacağım? Hocam bunu karesini almak zorundasın. Neden? Bakın burada adam sana zaten birimler bize ipucu veriyor. Bak metre kare var üzerinde. Burada sadece metre var bakın değil mi? O zaman ben bunun karesini alırsam şöyle yapayım bakın. Benzerlik oranının karesi bana alan oranını verir arkadaşlar. Bakın benzerlik oranı uzunluktur. Alan oranı alansal olanları verir. O zaman bizim buradaki alan oranı dediğimiz uzunluk ne olacak arkadaşlar? iki bölü beşin karesinden iki bölü yirmi beş olacak arkadaşlar. Tamam mıdır? Ve bakın bunun birimi nedir? Metre kare cinsindendir. Dikkat edelim. Geldim şimdi buradan neye? Benzerlik oranından hacim oranına geçmek istiyorum. Nedir hocam? Öncelikle yazalım. Bakın benzerlik oranının kübü bana hacim oranını verir arkadaşlar. Neden? Bakın burada üç tane çarpıyorum. Yani bunun anlamı şu. Metre küp. Bak burada metreydi sadece. Bunun üzeri birdi. Bunun üzeri üç. O zaman ben bu benzerlik oranının kübünü alırsam ne olurum? Hacim oranını elde ederim arkadaşlar. Hacimsel oranı elde ederiz. Tamam mıdır? O da şu anlama geliyor o zaman. Ne diyeceğiz? Buradaki hacim oranı dediğimiz oranı ben şu şekilde bulacağım. iki bölü beşin karesi, şey, kübü olacak arkadaşlar. Şunu da dört yazalım. iki yazmışız. Yani buradaki değerimiz sekiz bölü yirmi beş olacak arkadaşlar. Tam, pardon, yüz yirmi beş olacak. Karesini aldım. Şimdi peki hocam ben bunu bu soruya nasıl uyarlayabilirim derseniz ben bunu hem genel anlamda anlattım hem de bakın bu soruya uyarlama olayı şu. Biz ne dedik? Bakın tüm hacim bölü saatte dolan hacim dedik. O zaman buradaki tüm hacim dediğimiz olay tamamı, zaten bize sorulan kısım bu. Ben bunu eğer bir saatte dolan hacme, zaten bir saatte dolan o hacimde burası değil mi? Evet hocam, ben zaten buradaki benzerlik oranı buna göre buldum. Hani on iki dedik, otuz dedik, buna göre bulduk. O zaman işte benim buradaki tüm hacim dediğimiz e, oran nedir? Büyük hacimdir arkadaşlar. Büyük kısımdır. Bölü işte dolan hacim diyelim. Nedir? Bir saatte dolan hacimse benim burada bulacağım küçük hacimdir. Yani bakın arkadaşlar biz burada nasıl bulduk? Burası büyük, burası küçük çıktı ya, küçük kısmın hacmi. Demek ki benim buradaki oranım yüz yirmi beş bölü sekiz olması gerekiyormuş arkadaşlar. İşte bu cevabı bulduğumuzda yine n'yi buluyoruz. Bunun anlamı da şudur arkadaşlar. İşte on beş virgül altı saatte dolar. Bakın bu şekilde uyarlanabilir. Ama bu sadece ben burası için anlatmadım. Ya başka bir yerde karşınıza çıkabilir. Bu piramit için, prizma için, her şey için geçerli. Böyle bir oranla benzerlik, alan ve hacim oranları oluşturulabilir. Ona göre işlem yapılabilir. Hemen bir tane örnek vereyim arkadaşlar. Diyelim ki bakın şöyle bir üçgen oluşturayım ve bu bir alansal bir şey olsun, tamam mıdır? Ve şöyle diyelim. Diyelim ki şuradan bir şey kesmişim ben ve demişim ki bunun benzerlik oranı ne olsun arkadaşlar? İşte bir bölü üç olsun mesela. Dersem ki bunun alan oranını bulun. Nedir alan oranı? bir bölü dokuzdur arkadaşlar, değil mi? Peki bu alan buraya nasıl yayılmıştır derseniz o da şudur arkadaşlar. Bakın A'ya dokuz A şeklinde yayılmıştır, değil mi? Peki biz buradaki benzerlik oranını bulurken nasıl bulduk? Bakın şuranın şu küçüğünün tamamına oranı bir bölü üç ya da bir bölü dokuz. O zaman şu küçük kısmın alanı A ise bakın arkadaşlar şurada şu altta kalan kısmın alanı sekiz A'dır. Tamam mıdır? Peki hocam neden sekiz A? Çünkü bakın ne dedik? Buranın tamamının oranı. Burası ne kadar? A birim. Tamamı ne kadar? Bakın sekiz A burada, bir A da burada, dokuz A olacak bakın arkadaşlar. Tamam mıdır? Bu şekilde dokuz A oluyor. O zaman böyle dağılım yapılması zorunludur arkadaşlar. Tamam mıdır? Umarım anlaşılmıştır. Ekstra bir bilgi sizlere yararlı olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Geldik artık son sorumuza. Hemen bu sorumuzu çözelim ve videomuzu bitirelim arkadaşlar. Diyor ki şekildeki koninin taban yarıçap uzunluğu altı centimetre. Koninin içerisinde silindirin üst taban çevresi koniye teğet olacak şekilde taban yarıçap uzunluğu iki centimetre olan bir silindir yerleştirilmiştir. Buna göre koninin hacminin silindirin hacmine oranını bulunuz demişler arkadaşlar. Öncelikle hemen şunu şöyle söylüyorum. Burada sorduğu şey şu. Koni hacmi, koni V diyorum. S V diyorum, silindir hacmi. Formül olarak yazalım arkadaşlar. Nedir? bir bölü üç çarpı pi çarpı R Koni diyelim. Koninin taban alanının karesi çarpı H koni olacak şekilde. İkincisi ise pi çarpı R silindir çarpı H silindir olacak arkadaşlar. Buradaki bu pi'leri birbirini götürebiliriz. Yani bize gerekli olan değer yine bakın şu arkadaşlar nedir? H'lar oranı ve R K, yani R'ler oranı lazım bize. Şimdi adam zaten bize bazı şeyleri söylemiş. Demiş ki bakın koninin yarıçap uzunluğu altı centimetre. Ne demek bu? Ben şöyle kendime ekseni oluşturursam. Bakın tam şurası merkezdir. Ben buraya O bir diyeyim. Bu O bir buradaki e, konimizin taban dairesi merkezidir. Ve burası R bir'dir arkadaşlar. İkincisi tam şöyle şurayı da merkez siler, çizersem arkadaşlar şöyle şuraya. Bakın şu şekilde çizdim. Burası da aslında burası da R iki'dir. Bu da nedir arkadaşlar? Silindirimizin yarıçapıdır. Ve tam bu buraya teğet olduğunu söylüyor bize. Peki şimdi gelin bunu yapmaya çalışalım sizlerle yine. Ne demiş bize? Bu sefer burayı vermiş. Bakın altı demiş burası. Burayı da vermiş. Burası da iki demiş. Şimdi o zaman ben R'leri biliyorum. H'ları da bilirsem olayı çözeceğim. Peki nasıl bulacağım? Yine arkadaşlar burada bakın ne var? Eğer ben burayı tepe noktası alırsam şurada şöyle bir üçgen var. Çok karalamak istemiyorum şu şekilde. Yani burada bakın R ikinin R bire oranı şuranın tamamına oranı demektir yine. Burada yine bu şekilde bir üçgen elde ediyoruz ve benzerlik oranı yapmak gerekiyor arkadaşlar. O zaman diyorum ki bakın R bir pardon R iki bölü R bir eşittir ne olacak? Eğer ben şuraya H bir ders pardon H iki dersem buranın tamamı H bir olacak. O zaman bu da neye eşit olacakmış arkadaşlar? Bakın H iki bölü H bir oranına. Zaten bize bunlar lazım. Bu değerler lazım. Buradan ben şöyle yapabilirim bakın. R ikiyi ne bulmuşuz? Adam bize pardon R ikiyi ne dedik? iki dedik. Adam bize R ikiyi iki demiş. Bunu direkt soruda vermiş bakın. Taban yarıçap uzunluğu iki centimetre olan silindir diyor. Tamam. Peki R bir ne? Hocam R bir de şuranın tamamı. Onu da altı bulduk. altı eşittir. Ne olacak arkadaşlar? Bu H iki bölü H bir oranına. Tamam mıdır? Buradan bir sadeleştirme yaparsak H bir bölü H iki oranını aslında bir bölü üç buluyoruz arkadaşlar. Tamam hocam, bunu bulduktan sonra artık olay basit. Buradan diyorum ki V küre şey koninin hacmi V silindir diyorum arkadaşlar. Cevabımız şu olacak. Bakın bir bölü üç zaten burada sabit bir sayı kalıyor. R koni. E hocam R koni adam bize altı vermiş. O zaman altının karesi çarpı. Şimdi arkadaşlar burada bu H S ve H K yani H silindir ve H koniyi bulmamız gerekiyor. Burada bir düzenleme yapmamız gerekiyor ve burada gözden kaçmaması gereken bir değer var. Onu hemen sizlere aktaracağım. Öncelikle buradan bir içler dışlar çarpımı yaparsam ne olur? Bakın arkadaşlar şunu elde edelim. üç H iki eşittir H bir olur. Yani bunun anlamı ne arkadaşlar? Bakın ben eğer buradaki H ikiye şuradan diyorum ki bakın H iki dediğim değere ben K dersem H bir dediğim değer o zaman ne olur? üç K olur değil mi? Bunu hiçbir problem yok. Oran orantı biliyoruz. Buradan bunu elde edebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın dikkat edeceğimiz şey şu. H iki yerine yani buradaki H silindir yerine ben H iki yazıp K yazmamam gerekir. Dikkat edelim. Bakın H iki dediğimiz yer şurası. Burası K'ymış.
Ve bakın buradaki H bir dediğimiz yerde üç K'ymış. Yani tamamı üç K. Burası K ise bana silindirin yüksekliği lazım. Bakın silindirin yüksekliği şurası. O yüzden oraya H S falan yazdım da buraya H bir H iki yazdım. Dikkat edin arkadaşlar. Bakın H S burası. Yani H S dediğim değer aslında nedir? iki K'dır arkadaşlar. Dikkat edin. Yani bir K alamazsınız. Dikkat edin ona. E, H K da aslında şuradaki şu H bir de aynı zamanda H K'ya eşit. Bunda bir problem yok. Bu direkt üç K alabilirsiniz. O zaman H küpün yani pardon H koninin yüksekliği üç K arkadaşlar. O zaman buraya üç K yazıyorum. Geldim şimdi alt tarafa silindirin hacmi yazmaya. R silindir, R silindir iki. O zaman ikinin karesi olacak çarpı. Peki H silindir nedir? Bakın tekrar ediyorum. Dikkat edin iki K'dır. K değildir. iki K yazdım buraya. Artık buradan gerekli sadeleştirme yapalım. Bakın şuradaki şu üç ile şu üç birbirini götürür. Burası ne yapar? otuz altı. otuz altı bölü. Bu K ile bu K da birbirini götürür. Zaten bunlar orantı sabiti gibi bir şey. Direkt birbirini götürüyor. Burası ne oldu? iki kere iki dört, dört kere iki sekiz. Bir sadeleştirme daha yapabiliriz. dörde bölerim iki, dörde bölerim dokuz. Yani dokuz bölü ikiymiş. Buradaki yerleştirilen silindirin koninin hacmine oranı dokuz bölü ikiymiş arkadaşlar. Tamamdır. Cevabımız bu şekilde olacak. Bakın bu şekilde benzerliği katı cisimlerde çok rahat bir şekilde kullanabilirler. Bir önceki sorumuzda da verdik. Bunlara dikkat ederseniz hiçbir problem yaşamazsınız arkadaşlar diyelim. Burada videomuzu bitiriyoruz. Dolayısıyla koni konusunu da bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin diyorum. Hepiniz dinlediğiniz için teşekkür ederim. Artık siz kendiniz elinizde bulunan kaynaklarla soruları çözmeye başlayabilir. Kendinize not çıkarabilirsiniz. Bu şekilde konuyu daha da net bir şekilde pekiştirebilirsiniz arkadaşlar. Hepinize başarılar dilerim.